Duygulardan arınmak. Yeni bir ben doğuyor, duygulardan arınmış. Yeni bir ben doğuyor, ağlardan süzülmüş. Gümüşün suyu, başağın sarısı, balın arısı, balın tatlısı, arı sütü. Gürül gürül, şarıl şarıl akar şelale. Arı gönül artık şaşmaz, bakmaz bu hale. Sadece sevgidir yanıp duran meşale. Bal mumu, sevgi mumu, hamuru, ışığı ise düşü. Düşleriyle karanlığı aydınlatır yeniden. Topraktaki ağaç, saksıdaki çiçek yeşerir yeniden. Tohumlar düştü mü toprağa, bir hayat yükselir semaya. Yeniden yükselir semaya. Güneş yeniden doğar. Yeniden doğar yüzünde gülüşü.